Muğla Büyükşehir Belediyesi beş yüz iki milyon yirmi sekiz bin Türk Lirası yatırımla Menteşe ilçesinin Kötekli ve Yeniköy mahallelerinde yürüttüğü yol ve altyapı çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Kent genelinde yaşam kalitesini yükseltmek ve modern, güvenli bir altyapı oluşturmak amacıyla projelerini aralıksız sürdüren Muğla Büyükşehir Belediyesi, özellikle öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı üniversite yerleşkesinin de bulunduğu Kötekli ve Yeniköy mahallelerinde kapsamlı bir yenileme çalışması yürütüyor. Projenin kapsamı ve süreci hakkında vatandaşların bilgi sahibi olabilmesi için Büyükşehir Belediyesi ekipleri mahallelerde bilgilendirme broşürleri dağıtarak çalışmanın detaylarını anlattı.
Ben emekli öğretmen Metin Aydın.
Menteşe ilçemiz Kötekli ve Yeniköy mahallelerimizi kapsayan yol, altyapı, kaldırım, çevre düzenlemesi ve peyzaj işlerini kapsayan yapım işimizin beş etapta tamamlanmasını planlıyoruz. Şu ana kadar tamamlanan imalatlarımız yağmur suyu tahliyesi için birinci etapta yapımı planlanan yedi yüz seksen beş metre tül menfezin üç yüz elli beş metre tülü tamamlandı. Yağmur suyu imalatları kapsamında yüz kırk metre tül koruge drenaj borusu yerleştirildi. dokuz yüz elli metre tül asfalt sökümümüzü tamamladık. Yapılacak olan e, peyzajın sulaması için beş yüz yetmiş altı metreküplük sulama depomuzu inşa ettik. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın önderliğinde projemiz ile Kötekli ve Yeniköy'e altyapı, üst yapı ve çevre düzenlemeleriyle yeni bir şehre kazandırmak için durmaksızın çalışıyoruz.
İsmim Yusuf Çetin, Kötekli Mahalle Muhtarıyım. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz. Kötekli Mahallemizin yıllardır yolları eskimiş idi. Yollarının yap-, yeni yapılması gerekiyordu. Bu konuda çalışmalar başlanıldı. Gördüğünüz gibi şu anda derelerimiz ıslah ediliyor. Köp-, yeni köprülerimiz yapılıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras Başkanımıza, Kötekli'ye ve Yeniköy Mahallemize verdiği destekler için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyüpcan Yeşilkaya, Muğla'lıyım. Gerekli bir şeydi, gerekli bir çalışmaydı. Uzun zamandır yollarımızın da pek yani uygun değildi. Ahmet Başkanımız, yetkili kişiler sonunda çalışmaları başlattı. Olması gereken bir şeydi. Teşekkür ederiz.
Ben Selman Savaş, güzel bir çalışma. Umarım bir iki sene içinde tamamlanır. Öğrendiğimiz kadarıyla tüm tesisat bir yerde toplanacakmış. Tüm elektrik, su, internet hepsi bir yerde toplanacağı için biz de esnaf olarak e, susuz, düzenli kaldırımlara ulaşmış oluruz.
Tabii ki ben Ecrin Savaş. Yerel halk ve öğrenciye hitap eden bir kesim olduğu için Yeniköy ve Kötekli Mahallesi'nde herkes için iyi, ferah bir ortam olacağını düşünüyorum. Bu altyapı projesine emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda hem yerel halk hem de biz de faydalanabiliriz. Teşekkür ederiz.